İyi günler. Geyik Yorum kanalından herkese merhabalar. Ben Rıdvan Erman. 23 Aralık Çarşamba günü, 2020 Çarşamba günü iddaa yorum ve analizlerimizi yapacağız. Biliyorsunuz pandemi sürecinden dolayı ligden düşmeyen takımlar oldu. Ve bazı liglerde hafta içi de ligi yetiştirmek için hafta içi maçları da oluyor. Çarşamba günü size 3, yani bugün size 3 ila 4 kupon vermeyi düşünüyorum. İlk olarak oynayacağım, size söyleyeceğim kuponum ise Montpellier Lille maçı. Şimdi burada liderle 6.'nın maçı olacak. Biliyorsunuz Lille liderliğini sürdürüyor şu an. Burak Yılmaz, Yusuf ve Zeki üçlüsü güzel işler yapıyor. Burak Yılmaz onlara olumlu anlamda gençlere taktik, teknik, gol yollarında etkili oluyor. Diğer taraftan Montpellier'de Lille'i takibini bırakmıyor. Bu yarıştan kopmaması için bu maçı almak için çabalayacak. Ama ve lakin formda olan bir Lille'in bu maçı bırakacağını ben düşünmüyorum. Geçen hafta PSG maçında 0-0 berabere kaldı. O gergin süreci atlattılar. 1 puan 1 puandır. Kendi evlerinde puan kaybettiler ama karşıdaki takım da PSG sonuçta. Bu maçta maç sonu 2'nin olacağını düşünüyorum. Lille'in bu maçtan puan kaybı yaşamadan yoluna devam edeceğini söyleyebiliriz. Bir sonraki maçımız ise Milan Lazio maçına geçelim. Bu da Hakan Çalhanoğlu'nun sırtlandığı Milan liderliğini sürdürüyor. Sassuolo geçen hafta Sassuolo maçında Serie A tarihinin en erken golü atıldı. Sonra ikinci gol geldi zaten. İlk dakikalarda işi bitirdi ve 2-1 zorlu deplasman, Sassuolo deplasmanından puan kaybı yaşamadan ayrıldı. Milan'da şöyle bir durum var. Şu an için Zlatan İbrahimovic'in sakatlığı onun gol yollarında biraz daha kısır olmasına sebep oluyor. İbrahimovic olsa maç tamamen farklı olabilirdi diyelim. Lazio cephesine bakarsak inişli çıkışlı bir süreç geçiriyor. Geçen hafta Napoli karşılaşmasında aldığı galibiyetle bir moral buldu. İnişli çıkışlı bir süreç geçiriyor. Ama bu maçta iki tarafında gol bulacağını düşünürsek, benim dediğim İbrahimovic etmenini de dahil edersek bu maça karşılıklı gol var seçeneği daha oynanması ideal olacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız kendi ligimize gelelim. Spor Toto Süper Lig'e. Kasımpaşa ve Gaziantep karşılaşmasını değerlendirelim.
Şimdi Kasımpaşa Fuat Hoca ile beraber etkili futbol oynayan takımlardan bir tanesi. Kendi sahasında daha fazla etkili oynamaya başladı. Ve iyi performans grafiği gün geçtikçe de artacak. Diğer taraftan Gaziantep cephesine bakacak olursak zaten Sumudica ve ekibi şu son dönemin bence en etkileyici futbol oynayan takımlarından bir tanesi. 21 maçta tek mağlubiyetleri var. Büyükleri de 1-1 yenme başarısı gösteriyor. En son Fenerbahçe'yi yendi. Gol yollarında çok etkililer. Bu maçta iki takım da etkili oynayacaklarını, hücum anlamında ellerinden ne geliyorsa onu yapacaklarını düşünüyorum. Sonuçta Kasımpaşa'nın rakibi 21 maçta tek mağlubiyet alan bir Gaziantep, yani Sumudica'nın ekibi var. Bu maçta karşılıklı gol var seçeneğinin daha ideal olacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçım, yani bunu oynamak size kalmış. Fenerbahçe Başakşehir maçı. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin çok inişli çıkışlı süreçleri geçiyor. Keza Başakşehir'in de öyle Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi, adapte süreci onu ligden biraz gerilere doğru itti. Onun açısından baktığın anda Fenerbahçe'nin kötü bir sürecini değerlendirmek isteyecek. Fenerbahçe'de bu giden kötü süreçte biraz olsun nefes alabilmek için canla başla bu mücadeleden puan çıkarmaya çalışacak. Lakin taraf oynamak bu maç karşılaşma için riskli olduğunu düşünüyorum. Bu maçı oynamak isteyenler için ise karşılıklı gol ver seçeneği bence güzel bir tahmin olur diyorum. Bugünlük iddaa yorum ve analizlerimizin de sonuna geldik. Bir başka yorum ve analizlerimizde görüşmek üzere diyorum. Bizi takip edin. Yorumlarınızı atın. Bildirimlerinizi de açık bırakın. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.